Adıyaman'ın Besni ilçesinde çıkan yangında 70 dönümlük tarlaya ve ağaçlara zarar verildi. Ali Erdemoğlu mahallesinde tarlada çıkan anız yangını diğer tarlalara da sıçradı. Yangın rüzgarın etkisiyle kısa sürede geniş alana yayıldı. Yangını fark eden çevredekiler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Birçok noktadan yapılan müdahale sonucu yangın büyük uğraşlar sonucu kontrol altına alındı. Hüseyin Donatbay'a ait 65 dönümlük alandaki yangında anızlar küle dönerken toplam 70 dönüm tarla ve çok sayıda ağaç zarar gördü.